Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi dolar endeksi e, paritesi önümde açık. Dolar endeksinin dolar paritesi <laughs> önümde açık, öyle söyleyeyim. E, burada bir daha önceki videolarımı izlemişseniz şayet burada bir engulf formasyonunun olduğunu ve buranın dolması gerektiğini söylemiştim. Ki keza yaşanan da zaten o oldu. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. E, genelde otuz dokuz saniye kadar izliyorsunuz. Şu an içinde bir şey söylemeyeceğim. Bakalım. Ee, öyle rastgele <laughs> sağa sola basıp da sizi de oyalamak istemiyorum açıkçası. Neyse, şaka bir yana. Ee, zaten bakın buranın da dolması gerekiyordu ki keza temaslarla birlikte zaten ciddi anlamda dolmuş durumda. Şu an için yüz virgül yani yüz virgül yüz elli yedi, yani şuradaki direnç seviyesi benim gözümde çok önemli bir direnç seviyesi. Şayet burayı yukarı yönlü aşar ise aslına bakarsanız piyasa ee, biraz daha rutine doğru devam edecek. Ama aşamaz ise buradaki oluşan e, çanağa istinaden burada bir kulp oluşacak. O kulp da şuradaki Fibonacci'nin sıfır beşine temas etmesini bekleyeceğim. Beklemelisiniz de zaten çanak kulp formasyonlarında genel olarak hep bu böyledir. Çanak oluştuktan sonra kulbu en az sıfır beşe değecek şekilde olması beklenilir. Ee, benim de zaten bir önceki yapmış olduğum destek direnç seviyesi çalışmasında zaten doksan sekiz virgül iki yüz seksen altı dolarında bir destek ve direnç seviyesi olarak çalıştığını zaten görmüştük. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi fiyat yükselip dirençle karşılaşıp tekrar aşağı yukarı yönlü kırıp bakın tekrar destek seviyesine gelmiş durumda. O yüzden buradaki seviye bir destek direnç seviyesi. Ee, zaten bu destek ve direnç seviyesi de hem destek anlamında hem direnç çok kuvvetli, öyle söyleyeyim. Ee, şu an için buradaki beklentimiz sıfır beşe kadar bir geri çekilme, ardından tekrar burada bir kulp oluşup yoluna devam etmesi, yani doların dünyada global anlamda değer kazanması bekleniliyor. Ancak buraya aşıp yukarı yönlü gider, tekrar aşağı doğru gelirse buradaki kulp formasyonu, çanak kulp formasyonu bozulur ve bozulduktan sonra da parite olarak karşılığındaki bulunan Bitcoin, dolar, Ethereum aklınıza ne geliyorsa hepsi rutin olarak düzeltmesini yapıp yeniden piyasa yönlü, yukarı yönlü gitmesini bekliyorum. Ama şayet dediğim gibi burada sıfır beşe kadar bir düzeltme yapar ve buradan geri dönerse fiyat, tüm piyasa aşağı, dolar yukarı yönlü gideceği anlamına gelir dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.